Pürçüklü T V, merhaba. Bugün gün geldi çattı derler ya, hele şükür. Haftalardır malzeme hazırlarken bir hal oluyorum. Kar kış kıyamet derken kompost zamanım. Bütün malzemeleri hazırladık. Şöyle gösteriyorum. Ve yeşilimiz, karbonumuz hepsi okey. Toprağa da aldık. Şimdi birazdan suyumuzu çektikten sonra kompost yapımıza yapmamamız, yapmamamız için hiçbir sebep kalmıyor. Yani yüzde yüz hazırız. Şimdi başka bir şey demek istiyorum. Bu videoyu gerçi bizim köylülerimiz izlemiyor. İnsanların haklı olarak vakti yok YouTube'la falan uğraşmaya. Ama belki onların torunları falan izliyordur. Ve ben iki laf etmek istiyorum. Keşke bizim köylülerimiz artık bu nitratlara, azotlara kimyasal olarak alıp bitkileri bize yedirmeseler. Ve bedava bir şekilde bunu sağlayıp, yani her taraf çöp, hadi öyle diyelim, çöp diyelim biz buna, malzeme demeyelim. Her taraf malzeme dolu. Karbonu da bol, azotlu bitkiler, yeşiller de bol. Her şey çok bol ama maalesef biz gidip, hatta bu ekonomik krizde de, yani biz gidip alıyoruz e, hazır kimyasal gübreleri ve basıyoruz bitkilerin içine, ondan sonra gelsin kanserler, gitsin hastalıklar. Şimdi kısa kesiyorum artık ve kompost olayına geçeceğim. Bu arada benim kedim geldi. Çirkin, gel. Tabii bizim doğal bir yaşantımız olduğu için hayvanımız da çirkin. Şimdi orada ateş var. Bugün kül yaptık biz bu kompostun içine katmak için. Odun kömürü gibi bir odun külü yaptım ben. Tabii çirkin bizi takmadı. Boş verin gitsin. Geçiyorum kompost olayına. Şimdi azıcık malzemelerden söz etmek istiyorum. Şu gördüğünüz olmuş bitkiler, yani kahverengiler ya da gene e, karbon dediğimiz e, mineraller ve yan tarafında da onların yeşil hali. Bunlar da azotlu bitkiler, yani yeşiller. Ve ben bunun içine taflanları biçtim, biberiyeyi biçtim, zeytin dallarını kestim. Otlar, çöpler, ne ararsanız azot adına ve içinde potasyum, fosfor, magnezyum, bütün mineraller var. Ne kadar daha karışık bitki kullanırsak o kadar değişik minerallere sahip olacağız. Yani daha güzel bir kompostumuz olacak.
Toprağı azıcık buradan alıyorum. Oraya taşıyacağım. Çünkü oradaki yerin yanına çukur olsun istemedim. Toprağımızı aldım, geldim. Toprak bu e, bitki yığının içinde hem çürümek hem orada yaşayan mikroorganizmaları ve böcekleri, sacakları ne varsa içinde onların barınması için en önemli faktör toprak. Şurada gördüğünüz bu külü ben yaktım odunlardan. Bu külden alıp aralarına kompostun atacağız. Bu da mineral açısından bize komposta katkıda bulunacak. Evsel atıklarla ilgili birkaç ayrıntı vermek istiyorum. Bu ayrıntılar gerçekten çok önemli kompost yapımında. Bu azot kaynağı olarak kullanacağız biz bu atıkları ama dikkat edin, kesinlikle içinde hayvansal artıklar olmasın. Süt, peynir, et artıkları. Çünkü onlar farklı mikroorganizmalar barındırıyor içinde ve kompostun e, ayrışmasında ve kompostun dokusunu bozuyor. Yumurtaları tabii ki kullanıyoruz kompostun içinde ama onları da bir işlemden geçiriyoruz. Yani çiğ çiğ atmayacağız içine. Birçok insan attığını görüyorum ama e, zamanla göreceksiniz o kolay beri erimiyor içinde, yani parçalanmıyor. O yüzden biz bunları fırınlayıp, ama tabii fırınlamayı göze alırsanız evdeki kokuyu da göze almanız lazım. Ben fırınlamıştım ve şöyle blenderdan geçirdim. Ama kokusunu düşünemezsiniz. Yani evi üç ay kokudan arıtamıyorsunuz. Onu öyle yapmayıp da şöyle şurada gördüğünüz yumurtalar gibi kaynatın. Suda yarım saat kırk dakika kaynatın çokur çokur. Ondan sonra da benim yaptığım gibi bir tane sert cisimle şöyle şöyle ezin ve bunları öyle atın kompost e, yığınının içine. Evsel atıklardan sonra şunu size göstermek istiyorum. Aslında insanoğlu kompost yapacağım dese doğada o kadar çok kompost malzemesi var ki bakın. Her yerden hiç kimse size karışmadan gidip kompost malzemesi toplayabilirsiniz. Haydi bütün malzemeleri size tanıttım ve şimdi kompostun yerini bitireceğiz ve ondan sonra yarın kısmetse yapımına geçeceğiz. Şimdi birinci adım. Yuvayı dişi kuş yaparmış. Şöyle bakın nasıl bir yuva yaptım kompostum için. Yaklaştırarak göstereyim. Sepet gibi ördük ki çok güzel bir havalanma oluşsun alttan. Hiçbir şekilde Gazlar birikmeyecek yani kompostumuzun içinde ve çok güzel ayrışacak. Yerden azıcık daha yüksek yaptık on santimden. Ki şu tarafta birazcık biz derin kazmıştık yuvayı. Bu şekilde sepet gibi örerek oluşturduk ızgaramızı, havalandırma ızgarasını. Haydi şimdi çakın Yusuf Bey.
Hı, öyle olur o.
Sıra geldi teli çakmaya. Kafes dört köşeli olmuş olacak ve birazdan kompostu kurumaya başlayacağız yuvasına. Bunların bu tarafa kaymasını engellesin ki ayrışma güzel olsun. Şöyle.
Çakma oraya dur.
Hazır. Bunun kompostla pek alakası yok ama her hafta nasıl olsa biz kompostu karıştıracağız Yusuf Bey'le. O yüzden gözümüzün önü de güzel olsun dedik. Kestiğimiz yani zeytin ağacına buraya süslemiş bulunduk. Zeytinler de var üstünde bak. Zeytin ağacını kestik derken biz zeytinleri budadık ve o ağaçların bütün artıklarını da azot yığınımızın içine tek tek ben yapraklarını ziyan etmeden doğradım. Yani azotumuz e, zenginleşti. Tüm Pürçüklü ailesi katkıda bulundu. Birimiz video çekti, küçük kızım Sahir ateşin başında bekledi. Yusuf Bey'le biz çiti çaktık ve diğer malzemeleri e, taşıdık kompost yığınının daha yakınına. Ve tam gaz devam ediyoruz çünkü havayı güzel bulduk. Kompost! Kompost!
Video çekiyoruz da.
Kompost yapıyoruz.
Anne ben bunu buraya bırakıyorum.
Komşular da merak etti. Bu insanlar burada ne yapıyorlar? Arı gibi çalışıyorlar. Tam boy ailecek. Ve gelen geçen bize selam vererek merak etti yaptığımızı. Ama biz işimize devam ettik. Kompost yapıyorum.
Ha, ne güzel.
Eh, merhaba. Günün sonuna geldik. Arkamda batan güneşi görüyorsunuz ve bugünlük bu kadarım. Şimdi artık videoyu sonlandırmak istiyorum çünkü bugün çok yorulduk, çok çalıştık. Yarın tam bu gördüğünüz yerde Kompost yığınımızı kuracağız. Ve size dediğim gibi yeri biz şöyle hazırladık. Tam burada bir buçuğa bir buçuk bir kompost yığını yapacağız ve bunu buraya kadar dolduracağız. Ama bu detayları size yarın tam bu yerde göstermek istiyorum. Şimdi çünkü artık anlattıklarımla yarın tekrar sıkılmayın ve tekrar olmasın. Şu gördüğünüz basit olay bile hiç kolay değil. Yani gerçekten bizi yordu ama zevkli bir işti. Siz de yaparsanız göreceksiniz. Ve tüm aile biz seferber olduk hep birlikte ve bir sürü güzel anılarımız oldu. Patates pişirdik, ondan sonra ateş yaktık. Baya baya emek verdik. Bugünlük bu kadarı. Bu güzel kadrolarla size hoşça kalın demek istiyorum. Pürçüklü T V ile kalın. Yarın güneşli bir gü-, günde görüşmek üzere ve bizi çok iş bekliyor. Abonelikleri bekliyoruz ve bizimle birlikte güzel vakit geçirebiliyorsanız ne mutlu bize diyoruz. Hoşça kalın, Pürçüklü T V ile kalın.